Usta söz yazarı ve sanatçı Mehmet Yüzüak 7.7 ve 7.6'lık Kahramanmaraş depreminde yeğenlerini kaybetti. Usta sanatçı şimdi bu ailem yok artık ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Mehmet Yüzüak sosyal medya hesabından Büyük Kahramanmaraş depreminde akrabalarını kaybettiğini açıkladı. Şimdi bu ailem yok artık diyen Mehmet Yüzüak yeğenlerinden bahsederken dayısının şah damarı demesi dikkat çekti. Deprem faciasında ünlü sanatçı Mehmet Yüzüak'ın ailesinden Hacı Özbek, Pakize Özbek ile onların anne ve babaları ve yeğenleri bu Ebru Özbek, Büşra Özbek ve Hamit Özbek Kahramanmaraş depreminde hayatlarını kaybetti. Ünlü sanatçı Mehmet Yüzüak magazinsortiye.com'da Olcay Ünal'e artık ailesinin olmadığını gözyaşları içinde anlatırken kefen bulmakta zorlanıldığını söyleyerek akrabalarının dini vecibelerini yerine getirilerek toprağa verildiğini söyledi. Mehmet Yüzüak ilk günden akrabalarının enkaz altında kaldığını duyurmuştu. Yüzüak vefat haberini hüzünlü bir video ile duyurmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.